8 Kasım 1989 19, 19 tarihinde İstanbul Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman annesinin adı Güldem Candır. Can Yaman 5 yaşında Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde burslu olarak okuyarak 2012 yılında mezun oldu. Yine üniversitedeyken değişim programıyla Washington'da gidip hukuk dersleri aldı. Evet arkadaşlar Can Yaman'ın çok